Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hep P U B G, P U B G, P U B G olmaz. Biraz Goat Simulator oynayalım dedim. Ah. Bu ne lan? Mikrodalga diyor. Değişik değişik özellikler var. Bu ne? Ağzımızdan pizza çıkıyor. O ne ya? Şimdi bu kendi yere atıyor zaten, bunu biliyorum. Diğer kinlerdeki gibi. Peki bu ne? Lan bu ne? Kendi kendimizi altımıza işeyip kısa devre yaptırdık ya. Bunu kullanmasak daha hayırlı. Bu ne lan? Da adamı içimize çekip kıymalı pizza yaptık. Herkese hayırlı ölüm, Allah herkese hayırlı ölüm versin yorum. Lan baz bayağı uzağa da attırıyor ya. Bu ne? Bu garı ne yapıyor burada? Ha, garı değilmiş, gözlerime vurayım ya. Adammış bu. <laughs> Valla bunların içi fış. Böyle bak. Direkt kırılı veriyorlar. Böyle tarım makinesi mi olur ya? İçi fış bunların. Burada hiç boş boş dolanıyoruz ya. Yapacak bir şey. Acaba şu mantarlar beni ne kadar yükseğe fırlatabilir? Onu deneyeyim. Bu kadar yükseğe fırlatmıyor. Burada bir mancınık olması gerekiyordu ya. Burada bir görev var. Göreve bakalım. Daha öncesinden spor için yüzlerce hayvan almış olabilirsin diyor. Ancak nadir bir şey öldürene kadar gerçek bir avcı sayılmazsın. Neredeyse nesli tükenmekte eşiğinde olan çok benzersiz bir şey. Aslında sanırım bu dünyada sadece on bin kaldı. Batı alanında yaşıyorlar. Her birini avlamazsın. Bunu yapmazsan benim gibi havalı olamazsın. Sen havalı mısın ya? Tövbe yarabbim. Nesli tükenmekte olan bilmem ne bilmem neyin avcısı. Batı tarafında diyor. Haritaya bakalım. Lan benim batım neresi ya? Valla ben kendi batım bilmiyorum. Valla bunu kendi batısını bilmeyen adama söyledin ya. Lan benim batım solum oluyor. Yani buralarda mı? Goat Mountain de galiba o zaman bu dediği şey. Hah, mancınıkla gitmeye çalışalım.
Hadi haritada küçük aslında. Hıp hızlı gidiyoruz ama işsizlik olsun diye ne yapacak bir şey yok lan. Hay. Hay itin götüne yapışmış bok gibi bizimle geliyor bu kablo. Yapışmadın değil mi lan? Allah'ın ya, Allah'ım ya Rabbim. Bir metrelik kablo hayatım becerdi Allah'ım. La, lan yanlış yere gidiyoruz. Allah'ım. Valla bu iş hayırlı bir iş değil. Vallahi hiçbir şey bulamadım ben ya. on bin tane az mı? Küçücük dünyada on bin tane varsa zaten. Bu ne lan? Dans ediyorum mal. Ananı satayım. Adam galiba yanına C dört taşıyor. Patladık lan. Allah. Galiba ben yapıyorum bunu. Lan bu adam ne yapıyor? Gerizekalı galiba. Para atıyor yere. Buradan yukarı çıkabilir miyiz acaba? Dur lan. İçeri göremiyorum. Lan birinci hız gibi bir şey de yok ki diyor. Vallahi her şeyi kendi eşeğimizden halledeceğiz galiba. Yok. Lan. Aa, tam altı tam şu boşlukta patlarsam yıkılır mı la? Valla kısa devre yapmak bile önemli lan bu oyunda. Ne kadar değişik bir oyun. Artık yıkmaya başlıyorum lan. Bu soykanı malı Allah zengin adam düştü. Lan bu para sıçıyor lan. O göte bülbül öte dayı. Dayı o göt ne ya? Seni var ya bir tane kuyumcu açarım. Kenara koyarım seni. Artık sabaha kadar sıç. Dur kaydedelim de işimize yarar. Evet arkadaşlar, şimdi dinozor burası ne lan? Değişik bir kale. Değişik bir kale yerine geldik. Bu nasıl bir yer bilmiyorum. Burada tuzak var lan. Hayır, bunların kesin bir süresi yok bak. Bak bunlar beni var ya, öyle bir sistem ki geneli yani bineni kucaktan indirmeyelim denen bir sistem. Allah geçtik la. Dur aşağı düşmeyelim. Bu ne lan? Lan üstüme bir şey yıktılar Allah'ıma. Kısa devre ettiren mi lan kendime? Altıma işerim bak. Bak şu çivilerim var ya. Bunların kesin süresi yok bak. Bak hiç ellemiyorum. Hiç kapanmıyorlar. Bak, tam benim geçeceğim an kapanacak. Kesin süresi yok bak. Parmağı dibine kadar yedik.
La. Lan taş üstümüze düşmedi lan, ne kadar şanslıyız. Allah bir de yakıyor. Kaydedelim onu. La, Allah'ım bu ne? Öyle bir sistem geleni kucaktan indirmeyelim denilen bir sistem. Bakayım buraya. Lan içeri giremiyorum Allah'ıma. La Allah dayı ne biçim büyükse bir şeysin lan. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar büyük bir hayvan olabilir mi ya? Daha biz onun oturduğu sandalyeye çıkamıyoruz ya. O kadar küçüğüz ki. O zaman bizim de bir büyümeye, bir gelişmeye, yani bizim de büyüme ve gelişme zamanımız geldi. Sen kimsin lan göt? Neredesin lan? Hadi dalalım oğlum. Öl. Al. Öl. Amına kodumun. Ölsene lan. Öldü galiba. Cinayet işledik. Dur lan bunu alalım. Lan yanlış şey alalım. Gerizekalı. Keçiyi kaldıracaksın ortadan. Keçiyi kaldır. Keçiyi keçiyi. Tövbe tövbe. Bir dinozor zaten en fazla bu kadar akıllı olabilir ya. Heh. Şimdi de düzgün bir şey. Bu ne lan? Küçücük bir şey. Mikrodalgayla devam edelim. Koş koş koş. Çıkalım, burada görevimiz bitti galiba. Ha, ezildim lan. Artık çıkabiliriz. Değişik bir ses var. Dum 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 diye sesler geliyor. Artık tırnağı dibine kadar yemeye alıştım ya. Oo, daha zevk alıyorum artık. Parmak yemek kaçınılmazsa zevk alacaksın abi. Geç geç. Bu ne anasını satayım ya. Sıkıştık. Yani burada bakılacak neresi var? Buradan sağ salim çıkayım. Tövbe tövbe. Brick diyor. Ben brick ne yapayım? Bina mı yapacağım? Tövbe tövbe. Lan Allah'ım. Tövbe tövbe ya. Ha, tam geçtik en sonunda. Aa, en sonunda vardık. Evet arkadaşlar, böyle bir yer buldum. Hep bir sürü geçiş var. Geçelim. Diğerkinde hiçbir şey istemiyorduk. Burada bir şeyler istiyor. Ha, burası değişik, daha değişik bir cips ve gazlı içecek oğlum, biz gerçek hayatta bulamıyoruz. on cips de ne demek lan? Cips beş lira olsa elli milyon. O da yüz milyonluk yiyecek. Lan. Ne oluyor lan? Oğlum burada M M O sürümü oynuyoruz. Nerede içecek olacak la?
A- Millette tüfek yok, kılıçla geziyor. Millet cipsten bahsediyor ya. Lan kendimi buldum. O ne ya? Benim tahtımda birisi oturuyor lan, orası benim. Siktir lan benim tahtımdan. Siktir. Seni var ya. Lan Allah. Bak hiç muhafız yapamıyor. O ne biçim ses lan? Keçi mi kesiyorsunuz anasını satayım? Kesmedin lan, meyledin. Bu ne ya Allah'ım ya Rabbim. Kendi kendimizi patlatıp patlatıp duruyoruz. Bu benim artık. Burada artık kral yok. Buranın kralı benim. Benim heykelim var burada. Başka gezilecek yerler var mı acaba? Evet arkadaşlar, şimdi oradan çıktım. Şimdi bir yerden bir yerden bir yerden bir yere giderken bu soykanın malını kullanıyorum. Bu çok hızlı çünkü. E, bu tuşa tıklayınca böyle bildiğin uçak gibiyiz ya, anasını satayım. Uçuyoruz anasını satayım. Mustang gibiyiz la. Bizi geçen hiçbir şey yok. Ha bu ne? Yalayalım bir. Allah Allah'ım. Ben ne istiyorum? Güzel bir arkadaşım olmasını istiyorum.
Oh, check out this thing.
Bu ne? Uçalım bir de la.
Listen, oi.
Allah. La bu ne?
Oh, listen up, bro.
Listen up bro. Bu ne? Allah'ım ne diyorsun? Anlamıyorum. No bro, İngilizce.
Oh, over there, over there. What is that?
I not English. I not English bro. İngilizce konuşma, Türkçe konuş.
Oh, look at it. Look at it. Oi.
Hava gidiyor. Bu ne lan?
Oi, listen up.
Listen up diyor la, bu ne diyor?
Oh, mate, I'm so hungry. I want some chips.
Bunlar ne lan? Deniz kızı, deniz kızı dediklerim filmlerdeki ne yalanmış lan.
Oh, hey, mate, is that, is that a beach?
Bunların bacakları var.
Is that a beach over there?
Yani gerçek deniz kızı falan asıl bunlar.
Oh, listen up, bro.
Deniz kızının böyle filmlerde falan şey koyuyorlar ama kuyruğu muyruğu var.
Oh, check out this thing.
Bunda kuyruğu var ama bunun iki tane bacağı var artık. Yani bu farklı değişik bir şey. Yani farklı bir varyant galiba.
Oh, look at it. Look at it. Oi.
Hava gidiyor la. Hava ne la? Şu Havargi dayı gibi bir şey mi la?
Oh, over, over there, over there. What is that?
Ben sizin gibi soykanın mallarıyla işi olmaz.
Oi, listen up.
Arkadaşlar biraz önce yeni bir keçi açtım. Yani anti yer çekimi keçisi diye. Bildiğin uzaya çıkacağım ya. Bu ne la?
Oh, mate, I'm so hungry. I want some chips.
Povu bir açtım mı? Lan ne vuruyorsun? Geri zekalı garı. Garı demişim.
Oh, look at it. Look at it.
Deniz garısı.
Oi.
Havayı dem deme. Çok sinirleniyorum senin konuşmana.
Oh, over, over there, over there.
Povu açtım arkadaşlar.
What is that?
Povu açsana. Allah'ım.
Listen. Oi.
Oi, listen up.
Listen up diyor. Listen dinlemek demek, up ne demek lan?
Oh, listen up, bro.
Dur lan. Böyle olunca biz biz hep böyle yükseliriz.
Oh, hey, mate, is that, is that a beach? Is that a beach over there?
Bu ne la? Değişik bir kule.
Oh, check out this thing.
Bu ne diyor arkada? Vallahi kafamı ütüledi. Valla.
Oh, listen up, bro.
Bro diyor. Bro kardeş demek.
Oh, mate, I'm so hungry.
Bana
I want some chips.
bir şeyler yemek ister misin? Chips diyor lan.
Oi, listen up.
Listen up, listen up bir şeyler diyor. Böyle uçuyorsun bildiğin haritada geziyorsun.
Oh, look at it. Look at it. Oi.
Havayı, havayı diyor ya. Tövbe yarabbim. Allah herkese akıl fikir versin.
Oh, over, over there, over there. What is that?
Allah herkese akıl fikir versin.
Listen. Oi.
Başka vıy diyor la, vıy diyor. Gerizekalı.
Oh, hey, mate, is that, is that a beach? Is that a beach over there?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Oh, over, over there, over there.
Lan?
What is that?
Bitch ne demek sen biliyor musun oğlum? Var ya İngilizce İngilizce var ya sövüyorlar oğlum.
Oi, listen up.
Var ya bu oyun oynanmayacak lan, İngilizce İngilizce bir sövüyorlar vallahi.
Listen. Oi.
La ben sıçrayacaktım, sıçrayamadım. Kapat şunu.
Oh, look at it. Look at it. Oi.
Şimdi, şimdi uçuyorum galiba. Evet şimdi artık haritaya çok fena bir yerden bakacağız.
Oh, check out this thing.
Harita çok küçük kalacak.
Oh, listen up, bro.
Bunu <laughs> videoyu kapattım biraz önce buldum la. Şurada head, şurada bir paket var.
Oh, mate, I'm so hungry. I want some chips.
Benim abi o ne la? Market poşeti galiba.
Oh, check out this thing.
Şu market poşeti oyunda ne işi varsa artık. Haritanın dışını görüyoruz ya.
Oh, listen up, bro.
Vay be.
Listen. Oi. Oh, look at it. Look at it. Oi.
<laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Arkadaşlar
Oh, over, over there, over there. What is that?
benim benim beynim bu kadar, bundan daha fazla saçmalık kaldırmayacak.
Oi, listen up.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Oh, hey, mate, is that, is that a beach?
Hepinizi çok seviyorum.
Is that a beach over there?
Görüşürüz.